İşe girince şey yaşıyor musun peki? Ya biz bu işe kalkıştık ama yani ben hiç bu işin kalıbın adamı değilim. Aslında ya ne bok yiyeceğiz deyip mesela ilk iş günü böyle heyecan ve sonra bir dakika ya aslında ya oluyor galiba falan böyle nasıl oluyor süreç?
Olmadı abi. İlginç şekilde şöyle çünkü mesela e-ticaret dünyası eğitim ve öğretmenlik dünyasından çok uzak bir dünya. Ve geldiğimde işte İKAS'ın Türkiye'de 3 büyük rakibi vardı. Ben üçünün de ismini hiç duymamışım mesela. O kadar uzağım konuya. Ama eğitim tarafında girişimcilik de yaparken işte ben Etsy'de satış yapmışım, Gumroad'da satış yapmışım, kendi sitemi kurmuşum falan derken WooCommerce kullanmışım. Aslında global tarafı da biraz biliyorum hesabı olmuş. Sadece Türkiye tarafındaki girişimleri bilmiyorum. Öyle olunca ürünleri de ve dünyadaki rakipleri de biliyorum. İşte Shopify'ı falan da biliyorum. Çok şey çekmedim böyle olunca da. Yabancılık çekmedim çünkü girişim dünyasını da hep takip ediyordum eskiden beri. Yani belki 20 yıldır takip ediyorum hem Türkiye hem dünyadaki. Çok bocalamadım o anlamda. Direkt ilk günden ekibi tanıyıp işe giriştik diyebilirim.
Peki abi, Content Manager tarafında ne olarak başladın? Video tarafıyla mı başladınız yoksa içerik tarafıyla mı başladınız?
Abi ben geldiğimde blog, video, sosyal medya ekipleri bana bağlıydı. Bizim genelde içerik işleyiş sürecimiz blogla başlayıp oradan videoya, oradan sosyal medyaya ilerliyor. Böyle bir akışımız var.